Bilinçsel Rehberlik'ten ekibin tüm üyelerine selam. Bir haftayı iyi planlayan bir ayını iyi planlamış olur. Bir ayını iyi planlayan bir senesini iyi planlamış olur. İyi planlanmış bir sene sizlere başarı getirir. Hadi gelin sizlere başarı getirecek haftanın planlamasını yapalım. Öncelikle ders ve ders dışı yapacaklarının listesini çıkar. Bu hafta düğün var. Bu hafta proje var ve kuaföre gitmen gerekiyor. Arkadaşlarınla yemeğe gitmen gerekiyor. Onlara söz verdin. Yapman gereken ödevlerin var. Çözmen gereken testler, okulda sunum yapman gerekiyor. Öğretmenlerinle bir etüt programı oluşturdun. Oraya katılım sağlaman gerekiyor. Bu listeyi daha da uzatabiliriz. Tüm bunlara zaman ayırman gerekiyor. Şimdi ne yapmalıyım? Evet, listeyi çıkardınız. Şimdi neye ne kadar zaman ayırmanız gerektiğini belirleyin. Burası çok önemli. Neye ne kadar zaman ayırmanız gerektiğini belirleyin. Bu zamanın kullanımı bazen istediğiniz gibi olmayabilir. Onun için sizin yapmanız gereken şey önceliklerinizi belirlemektir. Önceliklerinizi belirlemek zor olabilir. Bu noktada size yardımcı olacak bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Yapmak istediklerinizi acil ve önemli olandan başlayarak haftalık planlarınızı oluşturun. Düğün, proje, ders ya da buna benzer birçok listenizde oluşan şeyleri acil ve önemli olandan başlayarak kendinize bir çizelge oluşturun. Bu çizelgeye göre bazen planı uygulamak zor olabilir. Bazı arkadaşlarım plana bir gün uymadığında ertesi günde bir önceki günün devamıymış gibi hareket edip ve bir önceki günü yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu çok doğru bir davranış değil. Sizin bu noktada yapmanız gereken şey haftanın belirli bir gününü boş bırakmak ve o boşlukta sizin hafta içerisinde ya da o süreç içerisinde yapamadığınız ne varsa oraya dahil etmeniz önemli. Şimdi bunu yaptığınızda yapamadıklarınızı orada yaptığınız için çok mutlu olabilirsiniz. Bu da size bir noktada keyif verebilir. Evet, şimdi burada sizden ricam bir program eğer %70 uygulanabilir bir noktadaysa bundan sonra sizin planlı bir şekilde çalışmanız ya da plan yapma noktasında daha yetenekli ve becerikli hale gelmenizi sağlar. Şimdi sizden ricam plansız bir yaşam yaşamınızda bazı şeyleri ertelemenize neden olur. Ertelediklerimizin pişmanlığını yaşamaktansa anı değerli kılarak iyi ki yapmışım deyin. Bir haftayı nasıl planlamanız gerektiği konusunda sizlere önerilerde bulunduk. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.